Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekmeye karar verdim. Bir önceki videomda Human Fall Flat nasıl yüklenir onu göstermiştim. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Kanalıma gidin. Zaten orada 3-4 tane video var. Oralarda bir yerlerdedir. Zaten hiç vakit kaybetmeden hemen videomuza geçelim. Ben az önce yeni bir karakter çıktı bana. Lily çıktı. Evet. 46 tane karakterim var. Gördüğünüz gibi. İsterseniz Lily ile oynayayım. Zaten 3 defa oynadım. Ve hepsini de kazandım zaten. Neyse. Uzun zamandır Brawl Stars oynamıyordum. 17.550'lerde kupam kalmıştı. Umarım bu maçı da kazanabilirim. İlkten bayağı bir kazanmıştım bu arada. Ama sonra ne oldu bilmiyorum. Bay bay. Bazı girdiğim oyunlarda oyuncular bot oluyor. Nedense. Bot gibi oynuyor yani, yeni oyuncu gibi. Tabii ya, kaçma. Bütün boş harcama. Bu arada mobilden oynuyorum. Onu da belirteyim. Yakında 3 gün sonra Squad Buster adlı Supercell'in yeni bir oyunu çıkıyor. Mutlaka ön kayıt yaptırın ve oynamaya başlayın arkadaşlar. Evet, görevlerim de varmış. Görevlerim de tamamlandı. Tam tamına 1000 tane mücevher geldi. Gördüğünüz gibi bayağıdır oynamıyorum. O yüzden Brawl Pass'im 26'da, artık 27. Destansı ne verdi? 100 tane 100 puan. Çok da bir işe yaramıyor zaten. Neyse, görevlerimizi yapmaya devam edelim. Tekrar girdim. Bu arada Lily ile oynamadan önce tamı tamına her maçta kaybediyordum. Mr. P'yi almıştım. Bir kere kazandım Mr. P ile. Diğer maçlarda hep kaybettim. Lily'yi aldım ve sürekli kazanıyorum artık. Bu arada bu sürekli mutluyum. Şurada bir Crow var. Muhtemelen güzel oynayan bir oyuncu. Ama benden güzel değilsin dostum. Ben Lily'yim oğlum. Lily'yim lan ben, Lily. Oh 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 oh, kutulara bak. Güzel ballıyız. Oo, ikini birden aldım, bir dakika. Çok farklı bir şey. Aa! Bir de ulti attım ben. Niye ölmedi? Oğlum bana neyse, 4 oldu. Bir şey olmaz, sıkıntı yok.
Şu an bir maç daha kazanabilirsem bir binlik daha geliyor. Yani aha. Birazdan 29 olacak. Bu arada tam tamına 69 tane elmasım vardı. Lily'yi almak için bak buradaydı zaten Lily. Lily'yi almak için 57 elmasımı harcamak zorunda kaldım. Sırf sizin için ya. Görüyor musunuz? Ne kadar iyi bir insan. Puh. Evet. Ya bir kutudan efsanevi yazıp da karakter çıksana ya. Ya ne bileyim Crow ver, Spike ver. Efsane var abi ya. Yıllardır bana efsane çıkmıyor. Bir efsanevi çık ya. Bir efsanevi ya. Efsanevi. <laughs> Neyse. Videomuza devam. Oo, orada bir devil var dostum. Kimsi devil. Amına amına amına. Bu Gale, bu Gale seçili galiba. Sanırsam. Uh-oh. Heh. Tamam. Bu kolay yendi. Zor yenler de var. Umarım karşımıza zor yenler çıkar. Az önceki gibi Gale beni öldürdü. Gale'di galiba. Hatırlamıyorum. Neyse bakarım birazdan. Seni suikastçı halimle öldüreceğim dostum. Yukarıda. 28 burada geldim. Orada. Oha tuttu bir dakika. <laughs> Güzel. Bak burada bir yerlerdesin. Nerede? Burada. Oo, bu beni öldürecek bu arada. Yok. Ben öldürürüm ya. Ben öldürürüm abi. Oha kaç tane görev tamamlandı lan? Aga be, bir kişi öldürseydim tüm görevler tamamlanıyordu. Uuu 2000. İki tane geliyor. Normal güçten gelmiyor. Hadi bir efsane yaz ya. Biraz daha geliyor. Bu sezonun bitmesine 10 gün kaldı. 10 günde ben bunu bitiririm. Çok kolay olacak. 30'dayım tam tamına 20 tane gerekiyor. 20 tane daha kademe eklersem zaten çok var. Görevlerimi bayağı biriktirdim. O yüzden 20 tane zaten görev çok basit olacak. 20'den fazla görev var galiba. Brawl Stars'ta kaç aydır oynamıyorum. O yüzden oyunu biraz unuttum. O yüzden Lily'yi aldım. Yoksa Lily'yi almayacaktım. Lily çok kolay karakter abi. Dakika bir öldürüyor adamları. İşte o yüzden Lily'yi satın aldım.
Poco çok kolay yenmiyor. Poco değil. Ben seviyorum Poco. Bu arada arkadan izliyorsanız mutlaka şarkılarını dinleyin. Çok güzel şarkılar var. Adam çok güzel şarkı çekiyor ya. Adam garip bir adam. Allah kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Ölmemek için kaç. İşte ben bu özelliği bu yüzden çok seviyorum. Görüyor musunuz? Hızlı bir şekilde kaçıyor. Kimse görmedi herhalde. Kimse bekle. Muhtemelen burada bir yerlerde. Burada. Ne var lan? Ayu. Ayu. Yok işte. Woohoo! Çok kolay oldu. Biraz sanırım patladım galiba. Ya ben bilerek Lily ile oynuyorum çünkü diğer karakterlerle <laughs> oynayamıyorum. Yani <laughs> oynayabilsem. Aa, bir tane daha gelmiş. Güzel. Destansı. Lily'nin çilek Lily hali geldi galiba. Bakalım daha hangi haritalarda görevlerimiz var? Ona göre görev değiştireceğim. Evet. Baz değil kardeşim. Baz kardeş sen değilsin kardeş. Yahu. Elmas kapmaca da var. Hemen görevlerimizi değiştirelim. Hayır. Ne? Hayır ya. Aa, nakattaymışım zaten. Oğlum ben burada nasıl şey yapayım? Ayıp ettim ya. Vallahi ayıp ettim. Neyse, yapacak bir şey yok. Ne yapacağız? Hadi lan Mr. B'yi
Galatasaray kazanmış. Icardi gol atmış.
Evet bu arada Fenerbahçe Galatasaray şeyi vardı galiba. Kardeşim bana şimdi söyledi. Video ortasında ne giriyor oğlum stüdyoya? Stüdyonun ortasına bastı ya. Ayıp değil mi oğlum? Aa. <laughs> Bekle gittim. Mr. B destanı galiba.
Aralardan fişek gibi kaçan, fişek gibi çıkan. Ölecek bu. Kaçsın kanka kaç. Abi sen dibinden alırsın oğlum onu. Kaçar işte. Bunu alacak bu öldü. Ama öleceksin. Hepsini kaybettik. Ben bu burada Piper'la oynayacağım. Benim Piper olur. Diğer oyuncular olur. Ayrıca yukarıda dakika bir internet sesi yükseltiyor geliyor. Benim sinirim bozuyor. Ama sen Allah Allah Allah. Evet, burada enayi gibi kaldık ortada. Ben buradan adamları pardon. Uh-oh. Sanırım işim bitecek. Dostum ikimiz de buradayız. Ne düşünüyorsun? Kazandık. Hepsi benim sayemde. İlk başta ben öldüm ve kaybettik. Ve bu durumda ne düşünüyorsun? Aynı taktiği bir daha yapsam ne olur acaba? Piper bota dönüştü. Bot gibi oynuyor adam. Ya da kadın. Fark etmez. <laughs> O çok basit oldu. İki kişi öldürmüşsün. Evet. Knockout'u bilerek sevmiyorum ya. Öf ya. Yani biraz sessiz olur musun? Video ya benim stüdyomun ortasına ettin Defne. Efendim. Tamamdır annem. Evet arkadaşlar, videonun ortasına bastı. Öf. Bir dahakine daha sessiz bir yere gitmem lazım dostum.
Öldüm. Oğlum çok hızlı oldu. Acayip hızlı oldu bu.
This is so lame.
Yıldız Shelly var, Colt var. Hepsi de kostümü havalı. Yani biz de havalıyız. Bizim de Ajan P kostümümüz var dostum. Ajan P. Galiba neneyle bir tek ben kaldım. Hayır. Beni öldürecek. Bunu yaptığım için çok pişman olacaksın. Çünkü benim robotum seni öldürdü. Hayır bildirmeyeceğim. Evet şimdi. Benim bir haritamı göndermem gerekiyordu. Galiba bu. Uh-oh. Zaten göndermişim. Ama Brawl Stars oynamadığım için. Galiba bir tane kostüm alabiliyorum. Ama almayacağım. Squeak'te alabiliyorum. Almak istemiyorum ama. Galiba Bibi de alabiliyorum.
I'm a cool cat.
Bibi bye bye. Evet, Bibi de alabiliyorum. Ama almayacağım çünkü bende daha havalısı var.
Don't call me honey.
B'de gerek yok. B'ye gerek yok. Kedi B daha güzel. Frank de yoktur ya. Peki. Evet, sıradan gidelim. <laughs> Nita'da var. Nita'yı düşüneceğim. Çünkü Nita'yı seviyorum. Ama hiç oynamıyorum.
Yes!
Colt'ta var mı? Yok. Burada var mı?
That'll teach you.
İnek bu mu lan bu?
Time to move to the boombox groove.
Hı, bunun bir sürü kostüm var lan.
Ha ha ha!
Galiba bir tek Nita'yı alabiliyorum.
Ready for another?
Barley'de yoktur. Barley'de alınca kostüm bırakmadı.
Musical mayhem.
Poco'da yok.
Weedham and weak, darling.
Rosa'da var mı? Bir bakalım, yok. Bu uzayacak herhalde. Jesse'yi almıştım galiba ben, evet. Bunu ben satın aldım. O oyuncak Jesse miydi, öyle bir şeydi o. Dynamite'da yok. Bu uzayacak. Şimdi bayağı uzayacak. 8 bitte yoksa ben ne diyeyim abi ya.
Teamwork for the win.
How I roll.
Saatlerce dolaşacağımı düşünüyorum.
Time to go to work.
Çünkü 46 tane karakterim var. Bak bunda var. Bunda var. Oh, çöpçü Jackie. Bunu düşünebilirim. İkisini düşüneceğim.
This could get dangerous.
Bunda zaten var işte.
Day and night cannot dwell together.
Jackie ve Nita'yı düşüneceğim. Jackie, Nita, Stu.
This ain't my first rodeo.
Bunda yoktur. Bak yok.
Time to fix this mess.
Wham, plam, here comes wham. Öyle miydi?
Let's play. Don't call me honey.
Nani de olabilir. Var mı? Var. Nani almayacağım ama ya.
Bubble trouble.
Gerek yok. Bunu almıştım galiba. Evet aldım. Ve hiç beğenmedim.
I got two words for you. Brush your teeth.
Bonnie'de iki tane var. İkisini de düşünebilirim diyeceğim de ben düşündüm galiba.
Make Daddy proud.
İşte yok. Lola'da var mı bilmiyorum. Bunda yok.
Sam's hammer!
Sam'i almıştım. Ben bu Ayıcık Sam'i çok sevdim abi ya.
Stand back.
Ayıcık Sam benim en sevdiğim.
Just keep breathing.
Bak Angela'nı da alabilirim. Ama Angela'yı kullanmıyorum ben ya.
Bring her
Kullansam hadi belki. Arada yoktur. Nedense oyun kasmaya başladı. Evet, Max'e de yok. Mr. P'de zaten yok. Byron da yoktur.
Pathetic!
Hepsi 5000. Maşallah ya.
Watch the flanks!
Bunda yoktur. Kola çok
Don't mess with the whistle!
Bunda da yok.
Big shout out to all my melody minions.
Bunda var. Lili de var. Surge'de de var.
Juicy!
Yok. Surge'de yok. Surge'e biriktiriyordum ama artık biriktirmeyeceğim. Çünkü ben bunların hepsini... Dostum. Yeni kostümün hazır, hayırlı olsun. Evet. Adını bunun Superstar Stu. You are the superstar. Yeni bir kostüm daha aldık. Evet, şimdi yarışmamıza devam edelim. Bu arada bu az önce şey gösterdiğim kostümleri şeyi ileri sarabilirsin çünkü önemsiz. Bu son maçımız olacak. Ondan sonra videoyu artık bitiririm.
Umarım son maçta kazanabilirim. Şşt, sakin sakin şampiyon sakin. Bu kadar acele etmene gerek yok dostum. Bu Em zaten ölmüş. Ben de diyorum. Boş boş buradayım.
Some drama, please.
Şey yapıyorum. Angelo beni alabilme şansı var. Öldürebilir yani. Ama onun tam şeyinden vurursam. Bak dostum bunu istemedim.
You made a fly cry.
Angelo'yu öldüreceğim ya. Öldürürüm ben ya bence. Git abi git git git. Hayır! Plan yapmış. Neden? Bana bunu yapıyorsun dostum. Hayır.
Some drama, please.
Hayır. Neden böyle bir şey yaptın? Neden acıman yoktur Angelo? İnsana biraz acı be. Acı be acı. Niye oradasın sen? Abi Angelo'yu öldürün ya. Gözünü seveyim. Son maçta kaybetmek istemiyorum. Kanka ortaya atlasana. Canım olsaydı sen zaten. Hemen geliyorum. Neyse iki kişi kaldı.
Time to move to the boombox groove.
Kanka atla atla öldür atla öldür atla öldür. Yes. Yes ya. Allah Allah. Sonunda. Bu arada bizimkiler harika gidiyor. Harika gidiyorsunuz dostum. Coca-Cola.
Back on the time to move to the time to move to the boombox.
Aa bizim konu. Ben de şaşırmış surata bakıyorum burada. Emz artık kolay ya. Emzi dakika bir öldürüp öldürüp duruyoruz. Hep her tur ilk ölen o oluyor. Ama bu sefer ölmeyecek galiba. Uf bismillah ne oluyor? Emz yine öldü ama. Olamaz. Hayır. Olamaz. Hayır, kaybetmek istemiyorum. Kaybetmek istemiyorum. Hayır. Coca-Cola. Aga be. Son maçımız da böyle gitti ha. O 6 kupam gitti. Yuh. Neyse. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Sizleri çok çok seviyorum. Alttan like atıp abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Bu gibi yeni modlar gelecek Minecraft'ta. Ondan sonra Human Fall Flat gibi diğer oyunları ücretsiz nasıl yükleneceğini zaten gösterdim. Happy Mod indirin ve bir sürü ücretsiz oyun yükleyin. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.